Şimdi biz Yalova'nın bir köyünde bir zeytin fabrikasına gittik. Davet etti, bizim bir profesör doktor var, meşhur bir adam. Gittik orada yiyelim içelim, vakit var falan filan. İkram izzet, tamam sağ ol, Allah razı olsun. Yedik içtik ama herhalde bir şeyler bayattı. Zehirlendik, ben anladım. Giderken hazırlık gittim. Nim yağı götürdüm. Dedim burada bir problem olabilir. Zehirlendim herhalde. Böyle sersem sepelek. Nim yağı damlattım böyle 2-3 damla. 5-10 dakika sonra geçti, bir şeyimiz kalmadı. Nim yağı. Sekreter hanımefendi başladı. O ben çok kötüyüm, ben çok kötüyüm, başım ağrıyor, karnım ağrıyor, kusacağım falan filan dedim. Çek benzini, benzinliğe çektim. Ben çok kötüyüm. Ölüyorum, öldüm, öleceğim. Beni hastaneye yetiştir, dur dedim. 3 damla damlattım. Hadi bakayım, yala bakayım. <laughs> Öyle. Ya bu ne yapacak ki 3 damlada ne olur ki ben ölüyorum ya, hastaneye yetiştir. Tamam dedim, hastaneye gene götürürüz. Hastane yol üzerinde, oraya gidene kadar bunu kullan. Tamam dedi. 3 damla içti, su içti. Biraz bekledik. Direksiyona ben geçtim. 2-3 damla bir daha aldı. Biraz az gittik, hastaneye gidiyoruz. Yani kötü durumu. Aa dedi ki iyiyim iyiyim, hastaneye gerek yok. Ne oldu? Aa geçti. Rahatsızlığım geçti. İyiyim. Şimdi iyi hissediyorum. Bak, doğru mu söylüyorsun bak? Yanlış bir şey yapmayalım. Aa iyiyim. İyi hadi bakalım. Biraz gittik. Dedi ki aa çok iyiyim. Hiçbir şeyim kalmadı. Nim yağı. Ama sadece nim yağı değil bu. Nim mix adı. Nim mix. Özel bir karışım. Zehirlenmelere karşı. Nim, Çin, Hindistan, Endonezya, Malezya buralarda her türlü bitkideki bu bitki bitleri, haşerelere karşı ilacı yapılır. İnsana zarar vermez. Bitkiye zarar veren her türlü bitki haşereyi öldürür. Yani bitki haşeresine, bitkiye karşı kullanılır. Bitkideki haşereyi öldürür. İnsana zarar olmaz.